Açtım ya, yayına gel.
Bu senin. Dur. Bunu dönüşümlü olarak ikisini ateşe çıkınca vereceğim.
Ulan yeter, kapatın şu şeyi lan. Sıcak la.
Klimayı kapat canım.
Ne oldu be?
Nem donuyor.
Zeynep sen bu çocuğa şey getirileceksin. Su he.
Ha, kırmızı oldu.
Şu ne? Grip soğuk algınlığı gel buraya.
Ne olmuş? Dondu da.
Like.
Merhaba cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Eli boş gelmeyin.
Like. Allah Allah.
Enişte sen oradan ses kız. Evet, like atın bakalım arkadaşlar. Bakın biraz sakinleşince sizlerle buluşmak için yayın açtım. Arkadaşlar ara ara internet kesiliyor. Kusura bakmayın. Cümleten hoş geldiniz. Aleyküm selam. Nasılsınız? Bizler iyiyiz hamdolsun. Hadi bakalım biraz sohbet edip like'larınızı alalım. Malum biliyorsunuz misafirlerim var. Çok yayın yapamıyorum. Ama videolar atıyorum, siz izleyin. İnternette sıkıntı var. Malum evde 9-10 kişinin elinde <laughs> telefon. Yani olur o kadar.
Anne bu hangi renk?
Tuğbacığım deniz nasıldı? Güzeldi. Deniz çirkin olur mu? Enişte. Hadi bakalım sohbet edelim biraz. Like'larınıza ihtiyacımız var biliyorsunuz. Kanalımızın daha çok.
Soft demiş ki sana bir şey sorabilir miyim demiş.
Soft sor bakalım, hayır olsun ama saçma sapan bir şey değilse biliyorsun. Allah Allah. Yayın dondu ya. Gene gitti. İnternette sıkıntı var. Sakın gittim zannetmeyin. Burada kalın siz, tamam mı? Ev kalabalık, misafirlerin hepsi de bağlandığı için Wi-Fi ne yapsın? Ben donuyorum değil mi enişte?
Esra.
Tuğba çekilişi yaptık. Bitti, çekiliş kalmadı ki. Sakın kaybolmayın ha, yayın donuyor arada, internette sıkıntı var. Anlatın bakalım sizler ne yapıyorsunuz? Birkaç gündür çok sık görüş.
Mobil veri. Mobil veri.
Ceylin hoş geldin, merhaba. Aleyküm selam. Arkadaşlar yayın donuyor. Yeni gelenler hemen like atalım. Yayın dondu ya, ondan öyle kalmıştır yani. Olur o kadar. Allah razı olsun Musa. Abla diyor video atmasan da olur. Sağlığın önemli diyor. Allah razı olsun. Değerli takipçilerim bilir zaten. Müsait oldukça ben atarım video.
Yukarıdan bizi izleyen değerli... İyiyiz Ceylin'cim, sen nasılsın? Nurcan hoş geldin. Furex Azeri dostum hoş geldiniz. Ruslan aleyküm selam. Yeni gelen değerli dostlarım hoş geldiniz. Aleyküm selam. Yayın donuyor. İnternette bir sıkıntı var. Like'larınıza talibiz. Gitti. Arkadaşlar internette sıkıntı var vallahi, kusura bakmayın. Ne oldu biz de anlamıyoruz. Sıkıntı var. Sizlerde ne var ne yok sohbet edin. Yayın dondukça da kusura bakmayın vallahi, yapacak bir şey yok. Akif abin şu an müşteri hizmetlerini aradı düşün. Sıkıntı var. Aleykümselam Bekir kardeş, hoş geldiniz. Ferhat, Cinto. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz internetler yani randımanlı değil. Evet, anlatın bakalım ne var ne yok, bayağıdır görüşemiyoruz. Misafirlerim var memleketten, onları gezdiriyoruz falan, ev halleri derken çok yayın yapamıyorum. İnşallah bir hafta sonra eski düzenimize geçeriz. Musa yok. Yorgunuz yorgun, yok hamdolsun bir sıkıntı yok. Aleyküm selam benim değerli dostlarım, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, arada bir yayın donarsa internette sıkıntı var. Like'larınıza talibim. Bayağıdır görüşemiyoruz sizlerle. Vallahi Emrullah, şeyde sıkıntı var internette. Sürekli donuyor, kapanıyor. Akif şu an müşteri hizmetlerini aradı düşün. Yukarıdan bizi izleyen dostlarım. Aynen. Ya ablamgil doktora gitti geldi Emrullah. Enişte atın şu salakları.
Ben ya ne diyor?
Aleyküm selam. Yukarıdan yeni gelen arkadaşlarım, Bir Çekirdek Aileyi yeni izleyenler like atalım. Destek verelim. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Şu küfür edenler var ya. Kandil kandil var ya, açtırman benim ağzımı bak. Oy paşam da gelmiş. Cümleten herkese hayırlı kandiller arkadaşlar. Kandiliniz mübarek olsun. Rabbim bu gece ne dileğiniz varsa, ne affınız varsa kabul buyursun inşallah.
Enişte şu küfür edenler yatsan.
Anneme moderatör yap da.
Abla yazabiliyor mu? Yazdın mı?
Teyze benim adım.
Hani yaz bakalım.
Hı.
Yaz, ben seni mod yapmaz mıyım kurban teyzen? Hayırlı geceler kardeş.
Teyze yazayım.
Zaten biz de çok kalmayacağız.
Teyze yazdım.
Hani adın ne?
Hulusi Bahçıvan.
Uf kurban olur. Teyzesi de buna. Yaptım seni moderatör. Cümleten hoş geldiniz. Hayırlı kandiller. Eli boş geldiniz. Enişte sesi kıs oradan.
Hulusi yaz.
Hayırlı kandiller.
Evet. Modem yanındayım.
Anne ne yazayım? Hayır.
10 saniye.
Teyze nasıl istek? Aa geldi.
Geldi mi? Ne de çirkin donmuş öyle.
Sevdim çağırıyor şimdi.
Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın.
Nasıl?
Ben bağlanmadım. Ablam bağlandı mı? Sor bakalım.
Ne?
Bağlanıyor.
Abla bağlandın mı buraya? Müşteri hizmetleriyle konuşuyor ya.
Bir ay.
Tamam, buranınkine de bağlanmıyor. Ha.
İnternete bağlanılamıyor.
IPA bağlandı.
Aa bağlandı.
Bir saniye.
Kapatayım ben şunu.